Bir PPF denemesi yapacağız. Ben de o denemeyi merak ediyorum. İsterseniz şöyle geçelim. Telefonun ekran camını <laughs> nasıl koruyorsun folyoyla? Arabanı da korumak lazım.
Neden PPF var? PPF'in faydaları ne? Ve burada ne şekilde uyguluyorum?
Aracın değeri düşmemesi için kesinlikle PPF uygulanması gerekiyor. PPF çiziklerden ve taş vuruklarından ciddi anlamda koruma sağlıyor. Bunu da zaten birlikte test yaparak göreceğiz. Benim konuşmam değil, siz test ederek bunu kendi gözlerinizle görmenizi isterim. PPF dediğimiz şeffaf folyo bu. Aracı çizdikten sonra gerek fön yardımıyla gerekse güneşli bir havada güneşin ısısıyla bu çizikler kendiliğinden gidiyor.
Örneğin arabayı ben geçiyorum, otoparktan dönerken arabanın köşesini sürttüm. Bunun karşılığında faydası ne olur?
Tam burada zaten PPF devreye giriyor. Bunun karşılığında neresinde bir darbe olduysa o sadece bölgesel olarak oranın o parça değişiyor. Atıyorum çamurluktaysa o darbe, çizik ya da taş vuru sadece o kısım değişiyor. Komple aracı değiştirmeye gerek kalmıyor. Yani ya da boyamaya gerek bırakmıyor. Aracı satarken herhangi bir değer kaybı da yaşatmamış oluyor. PPF o yüzden mutlaka öneriyoruz. Özellikle aracı bayiden alır almaz buraya getirmeleri lazım. Yoksa belli bir kullanımdan sonra taş vuru oluyor, çizikler oluyor. O çizikler eğer derinse bu araçtaki gibi bu sefer boyama yapmak gerekiyor. Boyadıktan sonra da PPF'i yapmanın çok da bir esprisi yok. Önemli olan aracın temiz yüzeyine onu yapmak, bu şekilde aracı korumak. Birinci olay işte çizik olunca ısıl işlemle kendini yenilemesi. İkincisi de derin çiziklerde de PPF zarar görse de aracın altındaki kalan o sacın, kaputun hiçbir şekilde zarar görmemesi. Değer kaybı oluşturmuyor. Müşteri her türlü kârda olmuş oluyor. Çünkü biz bunu yaptığımız zaman ne yapacağız? Boyayacağız. Boyadıktan sonra da Türkiye'de bu ciddi anlamda sorun teşkil ediyor. Satarken mutlaka bir değer kaybı yaşıyor. Bunun önüne geçebilmek için PPF yapılmalı ama PPF'in de kendi içerisinde kategorisi var. Biz %100 poliüretan TPO ürün, Stek marka kullanıyoruz. Piyasada olan o ucuz ürünlerden müşterilerin mutlaka kaçınması gerektiğini buradan şiddetle tavsiye ediyorum. PPF kaplama 150 ila 300 mikron arasında değişiyor mikron değerleri. Bu da aracın başına gelebilecek çiziklere, darbelere, taş vuruklarına karşı bir önlem almanızı sağlıyor. Ama seramik kaplama geçmişte olan çizikleri yok ederken PPF kaplama daha sonra olacak çiziklerin ve darbelerin önüne geçmiş oluyor. Ve PPF kaplamanın da koruma yöntemleri de şu şekilde, biz şöyle söyleyeyim. Hemen şuradan bir çantamız var. Çantamızı size göstermek isterim. PPF kapladığımız, aracın PPF kapladığımız müşterilere de bu şekilde bir set veriyoruz. Setin içerisinde yıkama şampuanı, cilalı şampuan, burada hemen gösterelim, ve süngeri, mikrofiber bezi gibi şeyler var. Dışarıda yapılan o fırçayla yıkama ya da kostik şampuanlarla kullanıldığı zaman bu sefer araç üzerinde, PPF üzerinde sararmalar olabilir. Biz bu ürün sararmaz, solmaz, çatlamaz garantisi veriyoruz. Ancak Bu ürünleri kullanırlarsa, cilalı, kaliteli cilalı şampuanlar kullanırlarsa, aksi takdirde kesinlikle bu ürünler zaman içerisinde sararmaya yol açacaktır yani. PPF yaparken nelere dikkat etmek lazım? Bir kere aracın üzerinde kesinlikle ve kesinlikle maket bıçağı kullanmamak lazım. Bazı yapılan hatalarda burada kesiyorlar. Sıfırında maket bıçağını burada kestiği zaman da maket bıçağının maalesef ki izi bu noktada çıkmış oluyor. Bir, çiziliyor. İki, burada olduğu zaman toz araya giriyor. O PPF'in arkasında tozlar bir kere kötü görüntüye sebebiyet veriyor. Üçüncüsü de zaman içerisinde kalkmalara sebebiyet veriyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu PPF'i arkaya kadar çekip bir yarım santim, bir santim oradaki boşluğun durumuna göre artık pay veriyoruz. İçine kıvrılıyor. Bu şekilde hiçbir şekilde zarar gelmemiş oluyor araca, tozlanmamış oluyor, çizilmemiş oluyor ve kalkmanın önüne geçmiş oluyoruz. PPF ne kadar iyi olursa olsun iyi bir işçilik olmadığı sürece işin rezil etmiş oluyorlar. Kesinlikle biz de işçiliğe ciddi anlamda önem veriyoruz. Bu yüzden ustalarımız araca herhangi bir zarar vermemek için var gücüyle çalışıyor. Bizim işimiz satana kadar değil, satış sonrasında da müşterileri buradan memnun ayrılması için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Bu anlamda bizim müşteri buradan mutsuz şekilde gönderme gibi bir lüksümüz kesinlikle yok. Bu yüzden iyi malzemeyle iyi işçiliği bir araya getirerek en iyi mekanı sağlamış oluyoruz. O yüzden sloganımız en iyi mekan, car mekan.
En son haber.